Kardeşlerimiz, bu alanda bulunanlar Ocak ayında aldığını Aralık ayında almıyor.
Vergide adalet istiyoruz.
Değerli kardeşlerim, vergiyi, vergiyi sabitlemek gerekiyor. Burada bütün siyasi partilere sesleniyorum. Bu meseleyi bir an evvel kim geliyorsa meclise çözün. Çözmezseniz sizi bu meseleyle ilgili her gün yanınızda olma, karşınızda olma, bu meseleyi gündeme getirmeye, çözülene kadar bu meseleyi ülke gündeminden çıkarmamaya devam ederiz. Kimler? Bu genel başkanlarla, kimler? Sizler. Vergide kapılarındayız. Taşeronda kapılarındayız. Değerli kardeşlerim, iş yerlerinde beraber çalışıyoruz. Kamu sözleşmeleri Ocak ayından beri devam ediyor. Şimdi olay şu. İlk defa yirmi sene sonra Ocak ayında başladık. Bizim dışımızda Hak İş'te var. yedi yüz bin işçi. Dedik ki gücümüzü birleştirelim. Beraber olalım. Kamu Koordinasyon Kurulu burada. İşte aşağı yukarı deprem dolayısıyla bir otuz beş gün ara verdik. Şimdi yirmi yirmi beş gündür devam ediyoruz. Bizim taleplerimizi, sizin taleplerinizi, Kamu Koordinasyon Kurulu'nun taleplerini yerine getirirlerse sözleşmenin altına bu arkadaşların beraber imza atarız. Getirmezlerse avluyu hiç kimseye sokmayız, haberiniz olsun.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Değerli kardeşlerim,